Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, yirmi bir Mayıs Salı. Yurdun büyük bir bölümünde parçalı bulutlu bir hava bekleniyor. Güneydoğu'daki şehirlerde ise yağmur etkili olacak. Şimdi haberler. Türkiye iki bin yirmi üç yılında, Çin'den sonra, A B ülkelerine en çok vize başvurusunda bulunan ikinci ülke oldu. Avrupa Komisyonu verilerine göre, geçen yıl yapılan vize başvurularının sayısı, bir önceki yıla kıyasla yüzde otuz yedi artarak bir milyonu aştı. Türkiye'den yapılan vize başvurusu, toplam Schengen vize başvurularının yüzde on birine yakınını oluşturdu. Başvuruların yüzde yirmi bir nokta yedisi ise reddedildi. Batı'nın sıkı yaptırım politikalarına rağmen, Rusların vize başvurularındaki ret oranı yüzde on dokuz nokta yedi ile Türkiye'nin altında. iki bin on dört yılında, sekiz yüz seksen üç bin civarındaki başvurunun ret oranı, yüzde dört nokta dört gibi düşük bir seviyedeydi. En fazla vize başvurusu yapılan ülkeler, Yunanistan, Almanya, Fransa ve İtalya olurken, Estonya, yüzde kırk iki nokta beş oranıyla, Türkiye'nin vize başvurularına en fazla ret veren ülke oldu. Onu, yüzde otuz dokuz nokta dört ile Danimarka, yüzde otuz bir nokta üç ile Finlandiya ve yüzde yirmi yedi nokta beş ile Belçika takip etti. Ret oranı en az olan ülkeler ise, yüzde altı nokta altı ile Slovakya, yüzde sekiz nokta yedi ile İtalya, yüzde on nokta doksan iki ile Slovenya, yüzde on bir nokta doksan dört ile Portekiz ve yüzde on dört nokta altı ile Yunanistan ve Fransa oldu. Geçen yıl, sadece başvurular sırasında seksen dört nokta dört milyon euro ödendi. Vize başvurusu ücreti dışında, banka, tercüme, noter gibi harcamalar ve hızlandırma için alınan ek ücretler de eklendiğinde, toplam faturanın yüz yirmi ila yüz elli milyon euroyu bulduğu hesaplanıyor. T B M M'de kabul edilen teklife göre, vize işlemleri, aracı şirketlerden Dışişleri Teşkilatı'nı Güçlendirme Vakfı'na devredilecek. iki bin yirmi üç yılında, şirketlerin vizelerden geliri dört nokta dört milyar lira, hazinenin ise bir nokta bir milyar lira olarak kaydedilmişti. Balıkesir Gönen'de kaybolduktan üç yüz on altı gün sonra kemikleri bulunan, ekonomist Korhan Berzeg'in ölüm nedeni, adli tıp incelemesinde de belirlenemedi. Ceset bütünlüğü olmayan Berzeg'in kemikleri, önümüzdeki günlerde Gönen'de toprağa verilecek. A B D'de görülen kara para aklama davasında, tutuksuz yargılanmasına karar verilen iş insanı Sezgin Baran Korkmaz, Türk Günü yürüyüşünde katıldığı C N N Türk canlı yayınında, iki ay sonra Türkiye'ye döneceğim dedi. RTÜK, yayın hakkında soruşturma başlattı. Muğla Bodrum'da, orman ve sit alanında, Limak Holding tarafından yapılması planlanan turizm tesisi projesi için, ÇED gerekli değildir kararı verildi. Şirket, otuz altı bin iki yüz yirmi metrekarelik alandaki projeyi yapmak üzere, kırk dokuz yıllığına tahsis hakkı kazandı.
Ankara'da kriz yaratan Ayhan Bora Kaplan soruşturmasında, organize suçlardan sorumlu müdür yardımcısı Murat Çelik, Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdür Yardımcısı Şevket Demircan ve komiseri Ufuk Gültekin'in aralarında bulunduğu yedi kişi tutuklandı. Bu üç isim, Kaplan'ı gözaltına almıştı. Soruşturmada kilit isimlerden birinin, eski Bakan Soylu olduğunu söyleyen C H P sözcüsü Yücel, Soylu'nun dokunulmazlığının kaldırılmasını istedi. Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcısı Karim Khan, İsrail Başbakanı Netanyahu ve Hamas liderlerinden Yahya Sinvar hakkında, savaş suçu işledikleri gerekçesiyle tutuklama emri çıkarılmasını talep etti. Başsavcı, Netanyahu dışında, İsrail Savunma Bakanı Gallant'ın ve Hamas'ın siyasi lideri İsmail Haniye ve Hamas'ın askeri kanadı olarak bilinen İzzeddin El-Kassam Tugaylarının lideri Muhammed El-Masri'nin de tutuklanmalarını istedi. Bir sonraki aşamada, I C C yargıçları, delillerin tutuklama emri çıkartmak için yeterli olup olmadığına karar verecek. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek, kira artışlarında yüzde yirmi beşlik sınırın devam etmesi için herhangi bir çalışmanın yapılmadığını söyledi. Şimşek ayrıca, bir takım istisna ve muafiyetler hariç, K D V'de bir artış öngörmüyoruz diyerek, bu yıl vergi oranlarında bir artış yapılmayacağını yineledi. Ekonomist Mahfi Eğilmez, yılın ilk dört ayında sekiz yüz yedi milyar liraya ulaşan nakit açığını finanse etmek için çok ciddi vergi artışları yapılacağı görüşünde. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın, aroma ve boyayla zeytinyağına benzetilen sıvı yağlara ruhsat vermeye başladığı iddia ediliyor. Sektör temsilcileri, isminde ve etiket tasarımında zeytini çağrıştıran imgeler kullanılan bu ürünlerin, henüz marketlerde satışa çıkmadığını, ancak ucuz otel, restoran, kafe ve yemek şirketlerinde kullanıldığını söyledi. Daha fazlası için kapsül nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.